Ya ben nereye gidiyorum?
Due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system.
Abla ne diyorsun amına koyayım? Abla çok konuşma ya. Ha öyle mi olmuş? Tamam.
Please keep your limbs inside the train at all times.
Yok ben.
Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform. In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction.
Oo helikopter.
If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first.
Abi ab abi, abi yukarıdayım ben ya, yardım et ya.
Please stay away from electrified rail.
Allah Allah. İçeride para mı saklıyorlar? Han kapısı oğlum bu. Abo. Ne bu? Ha bağladılar. Kapamayın lan. Oha. Nasıl bir güvenlik sistemi bu? Bu iş bankasında yok oğlum.
A reminder that the Black Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at nineteen hundred hours. Biotechnology or other high-tech disciplines, please contact our Civilian Recruitment Division.
Kardeşim senin mesain ödeniyor mu? Senin mesai.
Our Black Mesa Research Facility is an equal opportunity employer.
Kesin ödemiyorlar ya.
Hazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility.
O. Ben yerime geçeyim ya. Dur. Heh. Yerime geçtim.
Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination.
Şöyle.
If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety.
Ah. Abi. Nasılsın? Lan. Ha geldik. Vallahi geldik. Başardık. Açın kapıları. Açın kapıları.
Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity.
Ne? Stay back mi? Allah Allah.
Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings.
Bakayım dur, bir şey unuttuk mu?
Thank you, and have a very safe and productive day.
Dayı I D'ni göster.
Morning, Mister Freeman. Looks like you're running late.
Belki polis değilsin. Belki tezgah. Ne yazıyor oğlum orada? Heh. Ah dayı kapıyı açtı ya. Hadi. Hadi ben kaçtım. Bu ne? Ay, aç kap. Obez misin oğlum? Hadi at at.
Ne oldu? Ne oldu dayı ya? Bir şey mi hissettin? Şimdi. Sesleri kıstım biraz. Açın kapıları. Ne oluyor oğlum?
Ah, it's good to see you. Freeman.
They told me to make sure you headed down there as soon as you got into your hazard suit.
O. Bu ne?
Get away from there, Freeman. I'm expecting an important message. As I expected.
What the fuck? Hmm. Çok ciddi duruyor. Dur, ben de ciddi düşünebilirim. Hmm. Dur, emot yok mu emot? Hmm. Tamam, şimdi bakalım neredeymişiz? Sektör C. Koşalım. Selamünaleyküm dayı. Bura nere? Hoppa. Oo.
No.
No. Yeah.
Greeting day today, Freeman.
Ne diyorsun oğlum?
The sample was just delivered to the test chamber.
Hmm, böyle bir şeylere tıklayabiliyor muyuz? Şöyle patlatın şurayı.
Hello there.
Vent var. Vent de olmuyor. Tamam, aç kap aç kapıyı yolcu. Ha. Şimdi bakalım. Abi az önceki dayı lan. Dayı hatırladın mı? Girerim ben içeri. Tamam, giremiyoruz. Buraya da giremiyoruz. Dur. İlerlemeden önce bir şuraya bakalım. Burada ne var?
Ah, hello, Gordon Freeman. It's good to see you.
Einstein! No smoking area. Hmm, bura bok yoluna gidiyor. Ne?
Greetings!
Greetings, greetings. Tanı beni.
Sorry, Mister Freeman, I got explicit orders not to let you...
Remember to report that fluctuation.
Einstein dayı. Oo bak, dayımız ayakkabılar bağlıyor. Çok güzel. To İçeride biri var. Hmm. E oğlum, bura tuvaletmiş lan. Aa dur. Aha. Buradan mı açacağız? Dur. Şuradan önce. Ha. Evet. Kıyafetimizi aldık. Çok güzel. Koş koş koş.
Don't you think we should wait?
Şimdi aç kapıyı. Şimdi açacaksın kapıyı.
Go right on through, sir. Looks like you're in the barrel today.
Aç o kapıyı. Ha. Aç kapıyı. Oh, açtı kapıyı. Hadi. Al beni içeri. Oo. Fenerimiz var, çok güzel. Hadi ya, yine mi bu ya? Dur. Evet. Al beni içeri. Bu ne oğlum?
Aman aman. Ha, düğme varmış. Koş koş.
Greetings.
Bu arada bu oyunu etmeyi hiç daha önce oynamadım. Ondan inanın bilmiyorum. YouTube'da videosunu bile izlemedim. Sadece o.
Hello. Ah, Gordon.
O Einstein dayı.
Here you are. We just sent the sample down to the test chamber.
Bu ne oğlum?
We've boosted the anti-mass spectrometer to one hundred five percent. Bit of a gamble, but we need the extra resolution.
The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample. I gather they went to some lengths to get it.
Hmm. Hmm, öyle mi olmuş?
They're waiting for you, Gordon, in the test chamber.
Evet. Ha ben. Ne demek access denied? Öyle sen baksana dayı. Ha. Evet. Evet, açtı kapıyı. Oo. Fizik.
It's about to go critical.
Oluyor oğlum, Power Rangers'da böyle bir robot vardı. O, aman aman. Ne? İçine mi atlayayım? Yo. İçine atlamayacağız sanırım. Ha. Hackleyelim bir şeyler. Hop. Yemedi. Sus lan. Şimdik. O. O. Geri kapat, geri kapat, boş ver. Boş ver, geri kapat. Geri kapat. Kapanmıyor. Ne oluyor oğlum? Oo. Very good.
We'll take it from here. Power to stage one emitters in three, two, one. Are you seeing predictable phase arrays?
Oo. Oo.
Gordon, we cannot predict how long the system can
O ne lan? Makine yolladılar. Evet, dur. Bu ne? Robot bey. Hah. Hah. Oh.
Get away from the shutting down.
Ne diyor oğlum? Tamam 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 tamam. Sakin ol, sakin ol. Yukarı çıkıyorum. Abo. Aman aman. Aa, alttaki kapıyı açsanıza oğlum. Oradan mı gitmem lazım acaba? Yok, o kapıyı hiç açma.
Açmadılar ha. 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 E, nefes alma oğlum artık. Ha ha. Işığı da açtım. Aa, ben nasıl edeyim ben? Aman aman. Aman aman. Merhaba. Ben yokum ya. Oo. Ha? Ananı avradını. Sanırım iyi değiller. Ya ah ha kap kapı kırıldı. Hadi açıl artık. Ha. Lan sen yaşıyorsun. Dayı sen çok iyisin ya. Bak oğlum main karakter bu amına koyayım. Şu adama bak. Bak. Adam of. Neyse dayı kolay gelsin, ben kaçtım. O. Tamam çok güzel. İndik. Aha dur. Burada dayının bize izin vermediği yer mi acaba? Dur lan, ben dayının bize izin vermediği yere gideceğim. Kesin oraya gidebiliyoruz. Dur. Dur lan. Bura ora mıydı acaba? Doğru yerde miyim? Tamam şöyle bir yukarı çıkalım. Geliyor. Çok güzel. Oh dayı kapıyı açtı reis. Bak. Aman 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 yok tamam özür dilerim. Ölüyorum lan. Ben koşayım en iyisi, çok sağ ol. Tamam çok güzel, on canım kaldı. Aman aman. Oh yaratık. Merhaba. Aman aman uçtu bu. Tamam. Sanırım bu kapıdan aynen ben ölüm. Şöyle geçelim. Tamam. Selam. Aman aman aman. Tamam. Ee, çok crowbar buldum. Şöyle kırdık cidden çok oğlum bu oyun çok güzel lan. Şöyle şurayı da kıralım. Dayı, emin. Sanırım iyiydi. Ne oluyor? Dayıma uzak dur. Dayımdan uzak dur. Ah lan dayı. Ah. <laughs> Eh ah. Durun. Bir şey yapmam lazım ama. Options'dan bir auto aim'i kapatalım. Apply. Okay. Uh. Artık benim. Hmm, tamam. Bakalım belki mermisi vardır bunun. Tamam hemen bir Şuraya ha açılıyormuş lan bura. Tamam. Şimdi sana bir girelim. Selam. Ne, o ne yapıyor la bu? Hoppa hop. Vurkaç taklidi görüyorsunuz. Mal mı oğlum bu? O. Oğlum. Çok o çok güçlü oğlum bunlar. Baya baya güçlüsün ya. Keşke bu kadar ama sen de yani bir heh, tamam. Tamam artık çok oynaş. Bu ne? Tamam dayıyı da kurtardık. Şimdi. Bura nere? Tamam. Tamam buradan da giremiyoruz diyeceğim. Aman aman. Allah Allah. Buradan hiç giremeyiz. O zaman buradan. Yani başka yol bırakmamışlar ki. O. Vent açıldı. Merhaba. Oğlum selam verdiğim bir gün yaşamıyor. Aa. Değişik yaratık. Aman aman. Öl lan. Ha. Durun bir suikast. Öldü sanırım. Cem bana alık. Ne?
Baturay'ın nesi sarkıyor? Salla Baturay.
Oğlum adam Enes Batur izliyormuş lan. Tamam özür dilerim. Hadi ben gittim. Oh, boss mu lan bu? Oh. Ne oluyor oğlum? Tamam birinciyi hallettik. Aman aman. Oh arkadaşını öldürdüm diye intikama geldi. Tamam. Oo. Ah yukarıda yaşayan biri var lan. Kaçaman kurtulaman. Ha. Sen de kaçaman. Kaçma. Kaçma gel buraya. Patlama patlama. Çok iyisin bebeğim. Tamam. Hayır yukarıda yaşayan biri vardı lan. Dur onu bulacağım. Aman aman. Sen o. Bu boss galiba. Öl lan. Ya boss dedik. Adam bir dakika yaşadı ya. Bunu çekeceğiz bence. Dur seni bir kıralım. Çektik. Çok güzel. Nereye? Ah. Tamam. Küçük adamlar. Bu küçük adamları hızlıca halledelim. Hop hop. Oo, küçük adamlar yok artık. Oğlum bu nereye gidiyor lan? Dur ölmesek çok iyi.
O ne lan? Geri geldi. Ah, aşağı adı. Ah, intihar. İntihar ediyorlar lan. Yapmayın. Kıymayın kendinize. Durun. Durun. Tamam, bir gitti. İki gitti. Üç gitti. Dört gitti. Aman aman. Hadi bir beşi de. Ah. Dur bakalım. Ama yapma. Ama en iyisi gideyim ya. Koşayım. Aynen. Bunlarla uğraşı. Aman. Parkur yapsak şöyle. Bence oyun da bizde onu istiyor. Çok o vibe'ı aldım ve uuu. Tükürüyor kahpe. Tamam. Onu da hallettik. Hemen şu küçük lavuğu da öldürelim. Öl bakalım. Merhaba. Sen de öl bakalım. Tamam. <laughs> Ben oradan düşüp öldüm ya. Tamam. Yeniden öldürelim. Tamam. Şimdilik. Ben oradan atlayamayacağım. O yüzden... Ee, bana can lazım lan. Can verecek bir şey yok mesela şuradan şöyle bir... Aa. Bu ne lan? Ne biçim sularda yüzüyoruz ya. Ah, daha çok can. Çok güzel. Fullleyelim canımızı. Çok iyi. Şimdi hepsi karşıya geçmek için miydi? E tamam, şimdi karşıda. Tamam, baştan karşıdayız. Çok güzel. Kesinlikle bunu düşünmüştüm bu arada. Aa, açabiliyormuşuz lan burayı. Ben aşırı salakmışım. Tamam. Şimdi buradan yukarı.
Tamam, baştan yukarı. Çok güzel. Parkur yapacağız. Çok güzel. Buradan da yukarı ve hop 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 ve hoppa, başardım. Şimdi şurası açılıyor mu? Yok, açılmıyor. Tamam, bu çok güzel açıldı. O bir merdiven daha. Bayılırım. Bu kapıyı da açalım. Bu kapıyı da açtık mı? Karşıya geçtik. Çok güzel. Her şey karşıya geçmek içindi. Ya asansörümüz var. Basalım düğmeye. Şimdi bence arkadaşlar bugünlük videomuzu burada bitirelim. Ee, bugün bu oyundan yeterince önce zevkimizi aldık. Zaten videolar genelde on beş dakika tutmaya çalışıyorum. Sonraki oyunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ve videomuza abone olup like atmayı da unutmayın ki ben daha çok bir gaza geleyim, daha çok video çekeyim. O zaman arkadaşlar ne oluyor lan? Neyse, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.